Herkes çok ilgili. Bir aile gibi, evin içinde gibi herkes. Yani kapıdan girdiğiniz an biri yetişemese öbürü yetişiyor. Bir yerde eksiklik varsa başka biri tamamlıyor. Kimse hani benim işim bu deyip kenara çekilmiyor. Ceyda Kozaman adım. 8 yaşında otizmli bir çocuk sahibiyim. Burayı araştırarak geldik. Uşak'tan geldik. Sırf burası için geldik. Çocuğumuza destek alabilmek için. Ama birçok yerde özel ders almak zorunda kaldık. Özel dersler malum çok yüksek. Merdivenlerden teker teker çıkabiliyor mesela. Biraz kendini durdurabiliyor. Bu şekilde ilerlemelerimiz var çok şükür. Çocuğum da çok severek geliyor buraya. Yani yolda gelirken bile beni çekiştire çekiştire geliyor.
Çamaşır makinesine çamaşır atıp onları serip toplamasını öğrendi. Yemek masasına sofrayı kurup çok güzel bir şekilde servis yaptı. Toz almayı öğrendi ki elektrikli süpürgeden çok korkan, sesinden çok korkan çocuk şu anda elektrikli süpürge kullanıyor. Güzel bir şekilde evde bana yardımcı oluyor.
Daha çok sosyalleşmeye başladı. En azından kendini ifade edebiliyor. Sorumluluklarını alıyor. Hani anlatınca anlıyor. Kaan şunu şöyle yap deyince yapıyor artık. İlk önce çok fazla yapmıyordu açıkçası.
Çok memnunuz. Çok teşekkür ediyoruz başkanımıza böyle olanakları bize sağladığı için.
Özlem Çerçioğlu'ya ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Çünkü böyle bir yer açtığı için ona ayrı bir hayranlık duyuyorum.
Özlem Başkanımız da her zaman başarılı zaten. Çok başarılı işler yapıyor Aydın işi. Memnunuz. Her zaman yanındayız. <laughs>